Herkese günaydın. Las Vegas sabahından herkese günaydın arkadaşlar. Bugün arkamda gördüğünüz gibi Las Vegas Premium Outlet'in North şubesine geldik. Bugün alışveriş yapacağız. Fiyatlara bakacağız. Neler var, neler yok. Burada kıyafet fiyatlarını Türkiye ile karşılaştıracağız. Bakalım neler var, neler yok. Haydi başlayalım. Başlamadan önce arkadaşlar böyle bir kontrol ederseniz aşağıda abone olmamış olabilirsiniz. Bir de onu kontrol edip göz atarsanız sevinirim. Durağımız Adidas. Arkamda gördüğünüz gibi. Şimdi bir Adidas'a girelim. İlk hemen karşıma gördüğünüz gibi bu tişört ve bu tişörtler 13 dolar. Adidas'ın çocuk tişörtleri. Yetişkinlere bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın bu tişörtler de 13 dolar. Kurla çarparsınız artık, bunu kurla çarpabilirsiniz. Yani eğer ihtiyacınız varsa. Bakalım bu eşofman arası ne kadarmış? %40 iskonto diyor. 45 dolar. %40'ı da %50 desek 22,5, 20 dolar daha aşağı gelecek. Gördüğünüz bu Superstar 80 dolar arkadaşlar. Bu 100 dolar. Bu diğeri 100 dolar. 69, 99, 70 dolara düşmüş. 150 dolar. Tabi burada ayakkabı numaraları yüksek olduğu için küçükler kalıyor genelde. Heh, böyle bir durayım. Böyle bir ayakkabı 100 dolar. Okey, no problem. Böyle ilginç şeyler alıyorum. Bakın 70 dolar. 30 desen 2 milyar 100. O kadifeymiş, değişik. Türkiye fiyatlarını kendiniz karşılaştırırsınız. Zaten birim olarak onlara da ucuz. Bize de ucuz oluyor genellikle. Mesela bu 40 dolar. Ucuz yani. Ama %50 indirim var, 25 dolara düşmüş. Şimdilik Adidas'tan bu kadar. Şimdi başka yere geçelim. Şimdi arkadaşlar Skechers'a gireceğiz.
Şimdi burada Skechers ayakkabıların fiyatlarını sizlere göstereceğim. Burada hemen %50 indirim var. 84 dolara geliyor. 85 dolara geliyor. Bunun üstüne de tax eklemeniz var arkadaşlar. Ona göre %8,5'da burada vergi var. Onu da ekleyebilirsiniz. Bu kadın ayakkabısı 54 dolar, 55 dolar, 110 dolar, 70 dolar, 75 dolar, 80 dolar. Böyle pembiş pembiş 75 dolar. Bir de böyle erkek tarafına gideyim. Mesela bakın bu 105 dolar. Ultralight.
We put a lot of stress on our feet.
130 dolar.
Arch Fit Shoes from Skechers distributes arch for all
75 dolar. Bunlar 75 dolar.
footwear from Skechers. Introducing Skechers Go Up Pants, made with
75 dolar bağcıksız olanlar. Bakın burada 70 dolar. Bence bu güzelmiş. Siz karşılaştırırsınız artık arkadaşlar. Yorumlarda aşağıda Türkiye daha ucuz, Türkiye'den daha ucuz, burası daha ucuz diye. 55 dolar. Bakın orada da 50 dolar, %50 indirim olduğunu söylüyor. Ya doğru düzgün erkek bulamadım ya. Ya da benim istediğim modeller. Bu klasik 75 dolar. 75 dolar. 75 dolar. 70 dolar. Bu 70 dolar. Outdoor 75 dolar. Ev içi terlik mi bu? Skechers'ın böyle bir ürünü mü varmış? 43 dolar arkadaşlar. Burada botlar 70 dolar. Burada 50 dolara bot var. Fermuarlı 70 dolar. 59 dolar. 60 dolar. Tommy çekime izin vermedi. Onun için sizlere gösteremedim. Normalde gizli gizli çekerim de yüz göz olmaya gerek yok. Şimdi burada Gap'e gelelim. Bakalım buradaki Gap'ler ne kadarmış. Jean, kadın jean 70 dolar. %30 indirim var. Ona göre hesap edin. Türkiye ile karşılaştırın. Deri tight, en gıcık aldığım, hiç sevmediğim. 90 dolar ekstra indirime bak. Daha nasıl indirsinler? Aynı şekilde burada da indirim var. Ben böyle mesela bu gömlek ne kadar? Bakın bu siyah gömlek 50 dolar. %40 da indirim var. Montu göstereyim.
45 dolar. Bu uzaylı işi. Siyah var burada 45 dolar. Büyük ihtimalle o da 45 dolar. Karşıdaki siyah boydan elbise mi? Neyse o. 40 dolar. Kazaklar 25 dolar. Çocuk pantolonu 40 dolar. Yüzde ekstra da 70 indirim var. Bedavadan biraz fazla işte. Adamlara göre bedava. Bizde de bunun kaç katını istiyorlardır diye merak ediyorum. Dümdüz tişört ne kadar mesela? Bakın, Gap yazılı dümdüz tişört 25 dolar. %50 indirim 12,5 dolara geliyor. Hesap edin artık. Gap'in hoodie'leri 50 dolar. %50 indirimde bunda var. 25 dolar. Ucuz mu pahalı mı siz bilirsiniz. 60 dolar Gap'in Barbie'lisi. %50 indirim %30 dolar. %30 dolar, ne 30 dolar toplamda. 60 dolar %50 indirim 30 dolara geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi Timberland'e gireceğim. Timberland'e bakacağım. Timberland'in bu hoodie'si 65 dolar. Yanındaki 58 dolar. Klasik Timberland Mod 150 dolar. Siyah 150 dolar. Pijama altlığı 65 dolar. Üstü 58 dolar. Bu botlar 100 dolar. Türkiye'den son bunlar kaç oldu bilmiyorum. 120 dolar. 130 dolar, 120 dolar, 120 dolar. Ha, bunların üstüne bir de indirim var. He, bir de bunun üstüne %40 indirim var. İyiymiş ha. Bunların da üstüne %40 indirim var. Bunlar klasik fiyatlar. Bunlarda indirim yok. Mesela 170 dolar. Kadınlar ki %70, 170 dolar, yüzde ne? 80 dolar. Burada 150 dolar. 155 dolar, 150 dolar. Ayrıca %40 indirim var. Kadın Michael Kors. Bu mont 130 dolar. Bakın bu alandakiler hepsi 180 dolar. Bakın bunlar hepsi 180 dolar.
Bunlar bu 568 dolar, %75 indirim var. Bunların hepsinde %70 indirim var. Mesela bu ne kadar? Klasik. 500 dolarda 498 yazıyor. %70 indirim. Bunlar 80 dolar arkadaşlar. %75 art plus %20 daha var bunlarda. Bunlar gördükleriniz 80 dolar. Fiyat yazanlar genelde o anki fiyatı, ekstra şey yok. Sadece %8,5 burada vergisi var. Onu eklemeyi unutmayınız. Aşağıdaki çanta kırmızıdan şey 120 dolar. Üstündeki bir küçüğü 100 dolar. Bel çantası 99 dolar. Böyle devam ediyor. Bu küçük el çantaları 80 dolar. Alışveriş fiyatlarına devam arkadaşlar. Burada kıyafetler ne kadar? Şimdi Columbia'ya giriyoruz. Arkadaşlar bu polarlar, Columbia'nın polarları 21 dolar, 22 dolar. Önce sizlere göstereyim, sonra satın alacağım. Kıymetinizi bilin. Bakın arkadaşlar, bu mont 120 dolar. Türkiye'de 7000 lira mıdır artık, ne kadarsa. Bu da 120 dolar. Bunlar %50 indirim. Hemen fiyatına bakayım. Oha. Fiyata baksanıza. Görüyor musunuz bilmiyorum. 120 dolardan %50 indirim var. 60 dolara düşüyor bunlar. Bu 70 dolara düşüyor. Wow. Hakikaten wow yani. 80 dolara düşüyor. Bunlar 90 dolar. Bunlar 30 dolar. Spor için güzel. Kapşonlu. Gördüğünüz bu 120 dolar. Aha, Türkiye'de sahtesine en çok giyilen iki tanesi 50 dolar. Oha. Bunların Türkiye fiyatı ne acaba? İki tanesi 50 dolar. 40 dolar pantolon. Bir tane bundan alayım mı? Vallahi alınabilir ha. Bu siyahı bir de yeşili olsa oh mis. Bu 22 dolar. Burada çocuklar ki var. Bakın 60 dolar o. Bunlar 60 dolar. Bu tulumlar 30 dolar çocuk için. Kadınlar kısmı bunlar. Bu 80 dolar. Bu 130 dolar ama 60 dolar 60, %60 indirim var ya. %60 dolar daha fazla indirim oluyor. Bakın bunlar kar için 70 dolar bedava. 70 dolar. Bunlar, bu polarlar 30 dolar, 20 dolar, 60 dolar, 40 dolar. Türkiye fiyatına yani hatırladığıma göre ucuz. İki tanesi 50 dolar. Bu çocuk montu 40 dolar arkadaşlar. Bizi kazıklıyorlar Türkiye'de. Bakın orada 80 dolar. Görebiliyor musunuz? 90 dolar kadınlar için. 120 dolar. 130 dolar, 160 indirim var. 120 dolar, 50, %50 indirim var. Evet arkadaşlar, şimdi The North Face'e geldik. En çok merak ettiğim fiyatlarını. Hemen bizi hoodie'ler karşıladı. Hoodie'ler %60, 60 dolar. %60 indirim var da. Evet, 60 dolar. %60 indirim var. 80 dolar, %60 indirim var. Ucuz. Bu polarlar 170 dolar normalde. %60 indirim var. Aynı şekilde ne kadar fiyatı yazmıyor. 65 dolar, %60 indirime denk geliyor. Hesaplarsınız. 110 dolar bu. Kanguru muydu bu? Neydi üstten geçirip giydiğimiz? %60 indirim var. Her yerde, her şeyde %60 indirim var. Size söyleyeceğim fiyatları. Mesela bu 120 dolar, 60 dolar, %60 indirim var. Bu kadın, bunda %30 indirim var mesela. Ne kadar yazıyor? 350 dolar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de Nike'ın outlet mağazasına geldik. Buradaki fiyatlara bakacağız. İlk girdiğimizin fiyatına bakıyoruz. Bu gördüğünüz Nike'ın kadın tüylü montu 130 dolar. 190'dan 130 dolara düşmüş. Bu kürk, Nike kürk 130 dolar, 137 dolar. Çok güzelmiş. Hoodie, fermuarlı hoodie'ye bakalım, sweat'e bakalım. 60 dolar bu da.
Gördüğünüz gibi bu kadın tişörtlerinde %50 indirim var. Normal fiyatı 35 dolar, 24 dolar, 25 dolara düşmüş bu. Daha da iniyor herhalde çünkü üstüne %50 yazıyor. Bu gördüğünüz şortlar 20 dolar kadınlar için. Bu Jordan'ın tişörtü 21 dolar. Jordan'ın yağmurluğu 70 dolar bu beyazı. Bu Jordan pijaması çok güzelmiş. Her yerde Jordan var. Burada iki tanesi 25 dolar. Bu gördüğünüz ayakkabı 80 dolar. Artı KDV var. Şeyde KDV 80'i 0.8 8.5'la çarpabilirsiniz. Bu ayakkabı 50 dolar. Jordan'ın terliği 65 dolar. Bu 100 dolar Jordan'ın siyahı 100 dolar. Jordan 60 dolar. Jordan 70 dolar. 80 dolar. 70 dolar. 90 dolar Jordan. Jordan Aero. Bu Jordan'ın 50 dolar. Evet arkadaşlar, alışveriş serüveni sonuna geldi. Size anlatabildiğim kadar, göstermeye çalıştığım kadarını gösterdim. Biraz küçük alışveriş yapmış olabilirim. Küçük ama çok fazla değil. Bu tarz videoların devamı için lütfen yorumlarda bahsedin. Özellikle istediğiniz bir marka varsa ben buradayken gidip bakabilirim. Sizlere çekip atabilirim. Abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.